Bir Samsun versene şuradan. Fabrikaya mı?
Fabrikaya.
Fabrikaya mı?
Dün gece gözüme uyku girmedi. Kalemi aldım ya senden. Oturdum şiir yazdım. Ama göstermem.
Bir gösterme dünyayı yıkarım vallahi.
Dua gibi işte. Hem sana layık değil ya, senin hatıra verdiğin kalemle yazdım. Sonra okursun. Ölümü öp.
Gözümün önünde cemalin durur, içimin ateşi kalbime vurur. Bana hiç kimse böyle yakınlık göstermedi. Hiç kimseden görmedim. Sigara içme, canına yazık dedin ya. Şaşırdım. Düşündüm çok. O vakit girdin aklıma. Beni öyle düşünmen çok hoşuma gitti. Şu kalemi kaptığım vakit... Ben hiç öyle ummadıydım.
Nasıl yaptıysam ben de, birden atıldım işte.
Beni yakalayana yüz lira.
Hadi kız!
Abo, yetişti lan!
Yetişti ya! Çıkar lan yüz kağıdı. Gel buyur yakala. Ya durur muyum?
Gördün mü?
Ha. Tazı gibisin vallahi.
Ya işte öyle.
Demek arkanı dayadığın da bu herifler ha? Öyle mi lan?
Bırak şunu tepeleyelim.
Yok olmaz, etmeyin.
Hiç dudak boyası almadın mı kız ben sana eskiden? Utanmadan yalan söylüyorsun. Eskiden almadın mı? Ha?
Konuştuğun lafa bak, utan el alemin adamından.
Sen savuş git, biz eğleriz. Lafı büyütme. Gel aslanım, erkek erkeğe konuşalım. Dudak boyasını bırak şimdi, efendi ol biraz.
Cebimde yılan var sanki benim. Çoluğu çocuğu kaçırıyor benden. Dudak boyası almamışım, eşarp takmamışım iş başına. Utanmasa donsuz gezdirdi beni diyecek.
Doğru konuş. Rezilliğe gerek yok. Erkek adamsın sen, zorla güzellik olmaz.
Dudak boyası almamışım.
Almamışsan almamışsın arkadaş, unut gitsin.
Pazarlık başladı. Bana sorarsanız yarı yarıya bölüşürler Aygül'ü.
Bana bak, edepli konuş. Yahu boş verin, hadi evlere.
Kızma, merak ettim seni. Sarhoşa güven olmaz. Bir yerine bir bıçak soksa. Cemal, sana bir şey diyeceğim. Ben bir rüya gördüm dün.
Hayırdır inşallah.
Bilmem ki.
Anlatsana.
Dur bakayım nasıldı. Senle ben evliymişiz de birileri karşı duruyormuş.
Ee?
Evli değil de nişanlı mıydık tam bilemiyorum artık. Bir şeyler oluyor, bir türlü kavuşamıyoruz.
Ben de aynı duygular içindeyim. Ama bir türlü açılamadım sana.
Artık dayanamaz oldum, ne yapayım? Böyle bir yol buldum işte. Ben demesem senin diyeceğin yoktu. <laughs> Ben buradan giderim.
Az daha geleyim. Senden ayrılınca ölmüş gibi oluyorum.
Görürler Cemal. Bizim aşkımız herkesin aşkını geçecek.
Geçti bile.
Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez.
Ne dedin, ne dedin?
Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez dedim, ne olmuş?
Beni biliyorsun değil mi?
Bilmez olur muyum Cemal abi?
İyi. O resim hemen vitrinden kalkacak. Anladın değil mi?
Anladım Cemal abi.
Cemal'i severim. Buluşmak istersen anahtarı vereyim.
Benim istememle mi?
Gelsene biraz.
Ne oldu?
O fotoğrafı ne zaman çektirdin?
Hangi fotoğrafı?
Vitrine koymuşlar. Gelen giden bakıyor.
Fabrika için çekinirken ne bileyim ben? Kızdın mı?
Bana ne? Keyfine bak sen.
Dur hele! Resmin ne keyfi olurmuş ki? Adı Feride olan birine bak sen!
Alakamı kestim.
Fabrikada öyle demiyorlar ama.
Vereyim adresini, git sor.
Niye soracakmışım, bana ne lazım?
Yok canım, ne lazım?
Tabii ne lazım, beğenemedin mi?
Beğenmedim.
İyi öyleyse.
Bela mısın lan?
Bir adam görüyorum. Uzun boylu, yakışıklı. Kim kız bu zilli?
Aman ne bileyim Didar abla.
Benim falım yalan söylemez. Sen kocanı bırakıp bu adamla beraber oluyorsun.
İyice garantilemeden kendine bir şey ettirme kız. Elletir miyim, dur hele.
Koklat ama verme. Yakıp yakıp kavurursun. Etmesini becerirsen ben sana bir öğretirim ki kız.
Öğretsene oh Didar abla. Keşke gece olsaydı şimdi.
Niye?
Gündüz ışığında utanırım ben.
Utanınca daha çok heves ediyorum sana.
Sen elleme, ben kendim soyunurum.
İyi, soyun öyleyse.
Niye soyunmadın?
Önce sen soyun.
Utanma. Kocandan başkasıyla yattın mı sen?
Ne dedin?
Hiç.
Bana orospu dedin.
Demedim. Aygül! Aygül!
Nasıl ettiniz kız? İçin ferahladı mı? Oh, ferahlamıştır ki kuş gibi.
Erkek değil mi? En iyisinin adı batsın.
Kız yine ne oldu zilli?